Hazırlanayım. Nasılsınız? İyi misiniz efendim? Evet, bir yeni aya doğru ilerliyoruz. Hani adeta böyle hem muhasebe hem hayatımıza mühür, damga basacak bir yeni aydayız. Büyük değişimlere hazırlıklı olmak lazım. Oldukça içinde bu içine girdiğimiz, yaşayacağımız Başak yeni ayı, ay tutulmamız var. Eylül ayında güneş tutulmamız da olacak biliyorsunuz. Fazlasıyla sevgili arkadaşlar değişime mühür basmaya hazırlanıyor. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Nasılsınız? Yine bir gece yayınıyla birlikteyiz. Umuyorum herkes iyidir. Önümüzdeki döneme de yayılacak şekilde 23 Eylül günü gerçekleşecek Başak Burcu'ndaki yeni ay. Olmaz dediklerimizin startını verecek. İçinde bu dönem çok majör etkiler barındırıyor. Bir kere kabul edelim ki hiçbirimiz aynı etkide çıkmayacağız uzunca zamana yayılan şekilde. Teşekkür ediyorum. Hepimize iyi yayınlar. Kısacık da olsa birlikte olacağız bugün Cuma gecesi. Artık cumartesi gününe doğru merhaba diyoruz sevgili arkadaşlar. Düzenim bozulur diye değil mi? Zaman zaman endişe ediyoruz, değişimden korkuyoruz. Ama ne dedik? Akledenlerin, düşünenlerin, muhasebesini hayatının, geleceğinin iyi yapanların değişim dönüşüm ödülleri alacağı, kimine şansı, bereketli, kimine de üzgünüm, nereden bu başıma geldi diyebilecek. İçinde biraz bakın büyük skandalları barındırabilir dünya genelinde de. Doğru mu bilmiyorum. Yemen İsrail'e sirenler ötüyor sevgili arkadaşlar. Son dakika haberlerine bakıyorum. Donald Trump'ın değil mi Rusya ile görüşmüştü. Hatırlayın ne dedik? Gözümüzün içine baka baka yalan söyleyecekler. Gözümüzün içine baka baka dünyayı ateş alanına çevirecekler. Hani dünya siyasetinin içinde işte önemli liderlerin buluşma anlarında tabii ki bize yansıtılan zaman aralıklarında şöyle bir an kalitesine bir astrolog olarak gökyüzüne realist bakan biri olarak baktığınızda şaşırmıyorsunuz. Yine diyorsunuz bir şov, yine el sıkışmalar, yine aynı karelerin içinde gülen yüzler ama yine eşittire bastığınızda değil mi? Dünyayı ateş alanına çevirecekleri galanın fragmanını veriyorlar sevgili arkadaşlar. Bundan sonrası böyle. Evet, yorumlarınızı yazabilirsiniz. Tabii toplumsal kurallara uyarak. Burası bir dünya astrolojisi kanalı biliyorsunuz. Belki de birçok şeyi duyacağız sevgili arkadaşlar. Değil mi? Gözüküyor sevgili Taylan. Zaten Güneş-Uranüs arasında bir değil mi dikleşmeye gidiyoruz. Bir yeni ay var. Bundan sonrasını zaten izleyeceğiz. Neptün, Satürn, Koç kavuşumu. Hele 7 Ekim 2025'te Bir de bir ay tutulma, dolunay var sevgili arkadaşlar. Birazcık deviren dolunay. Bugüne kadar çok yorumlarımı yaptım yine. Yakından takip ediyorsanız bilirsiniz. Bu hayli isyankar bir havadır. Zaten dünya genelinde protestolar değil mi? Ay, halk, güneş, krallar, yöneticiler. Evet, bu ara sevgili arkadaşlar diyorlar ki bildirimler düşmüyor canlı yayın. Hepinizde aynı mı bilmiyorum. Kimisi giremiyoruz diyor. Evet, Arakne'nin olması internet ağlarında kısıtlamalar sevgili arkadaşlar, kesilmeler olabilir. Evet sevgili Loki, ben de bilmiyorum değil mi? Plüto aslan kuşakları, bunları hep geçen yıllarda da konuştuk. Artık belli bir yaş üzeri teslimiyet evresi ama biz hani bizim dedik aile büyüklerimiz artık hacca gidiyor, işte umreye gidiyor değil mi? Cami cami dolaşıyorlar böyle 70-80 yaş artık hiçlik makamına doğru geçiyorlar. Geçmişleriyle yüzleşiyorlar. İnşallah dedik bundan sonra böyle dünya tarihinde seçimlerde değişimler de olsun, yaş sınırları gelsin sevgili gençler. Zaten öyle olacak, hümanist bir döneme geçeceğiz sevgili arkadaşlar. Birazcık belki geçmişimizle, arkadaşlıklarımızla, dostluklarımızla, aile içi gruplarımızla, artık her neyse hayatınızda yüzleşmeler olabilir sevgili arkadaşlar. Hayli isyankar da bir dönem olacak diyor içine girdiğimiz dönem. Sağlıklara çok iyi bakmak lazım böylesi bir dönemde. Lütfen ihmal etmeyin. Sağlık çanları bir kere çalıyor. Dünya genelinde de global olarak da küresel bir sağlıkla ilgili senaryoya da hazırlıklı olmak gerekir. Tabii ki böylesi dönemler sevgili arkadaşlar, güçler, dengeler değişecek. Hemen içine girdiğimiz bu süreç itibariyle bu yeni ay ile birlikte. Var mı sizlerin sormak istedikleri? Çok fazlasıyla biliyorsunuz Başak Burcu'ndaki yeni ayı da anlattık. Bizim ülkemizin şöyle bir astroloji haritası üzerine de tekrar koyacak olursak sevgili arkadaşlar, Güneş Başak Burcu'na geçti. İyi ki doğdunuz diyoruz sevgili Başak Burçları. Hemen yine bir an haritasına bakalım. Ama hayli isyankar. Bakın değil mi, bugün Güney Yarımküre'de, Güney Amerika'da 7,5 şiddetinde işte tsunami alarmları verdi. Bundan sonra hatırlayın Şubat ayında da bunu çok anlattık. Mart ayında öyle tutulmalar geliyor ki 2024 18 Eylül'deki ay tutulmasında da Mars 7 derece Yengeç Burcu'nda sınır aşımında seyrindeydi. 2024 tutulmalarında da keza yine sınır aşımı seyrinde Mars Yengeç Burcu'nda ve içindeki bu sabit derecenin, sabit yıldızın kalitesi bize diyor ki Güney yarım kürenin altı üstüne gelir. Pasifik Okyanusu, Hint Okyanusu, bundan sonra fazlasıyla Şiva'da var. Uzak Doğu'yu, Orta Doğu'yu saran ateşi, yer küre hareketlerini bolca konuşuruz sevgili dostlar. Ki Temmuz 2025 itibariyle önüne geçeceğimiz bu yaz 2025 itibariyle içine gireceğimiz bu döngüde hatırlarsanız bir yorum yapmıştık. Dünya genelinde de, değil mi? Biz kendi ülkemizde de işte iklim felaketi sayfalarını takip ediyorum. Siz de takip ediyorsanız bilim insanları da söylüyor. Yerküre hareketlerine de çok fazlasıyla yüksek oktavlı ürkütücü sismik hareketler olabilir diyor. 2025 yaz itibariyle başlayan tutulma mevsimi etkisini uzunca yıllara yayarsak 7 yıllık döngü içinde çok daha fazla büyük yangınlara, <clears throat> koca koca yükselen dalgalara, kıyıları altına alan taşan denizlere, değil mi? Sismik hareketlere, ortadan kalkan, silinen, haritadan silinen şehirlere Allah ömür verirse şahit olacağımızın göstergesidir. Ben büyük doğa felaketlerine hep birlikte hazırlıklı olalım diye sevgili arkadaşlar yazıyoruz 2025 yılı girişiyle birlikte. Evet sevgili 23, değil mi biz evet sevgiyi de konuşmak lazım, değil mi? İlişkiyi de konuşmak lazım ama şu anda goy goy zamanı değil diyelim biz size. Haritanızla ilgili çok merak ediyorsanız ilişkinizi, geleceğinizi, kariyer hayatınızı danışmanlık alabilirsiniz. Tamam, rica ediyoruz. Şimdi dünya genelini yapıyoruz. Burçları yapmıyoruz. Çok burçlar yapan sevgili dostlarımız var. Biz de yapıyoruz. Dönüp dinleyebilirsiniz. Evet, korusun değil mi? Rabbim herkesi hıfzı muhafaza eylesin. Ama Güney Ay düğümü tarafında sevgili arkadaşlar, şimdi Kuzey Ay düğümü tarafında gerçekleşecek tutulma, birazcık teslimiyeti, salıvermeyi, bırakmayı öğrenmek lazım. Sıkı sıkıya tutunduklarımızın biraz uzlaşmaya giderken hayatımızda, el sıkışırken, Mars da biliyorsunuz Terazi burcunda agresyon olabiliri gösteriyor sevgili arkadaşlar. Agresyon var. Lütfen hayatınızda gerginliğe mahal vermeyiniz. Mine Hanım zaten değil mi? Ülkemizin durumunu konuşuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti için yeni bir düzenin geleceğini, büyük değişimlerin geleceğini de çok uzun zamandan beri anlatıyoruz. Ama 150'lik açılar varsa bu birazcık Uranüsyen şekilde gelir diyor sevgili arkadaşlar. İçine girdiğimiz dönem, bakın aile haritalarımızda da, yani bizlerin haritalarında da birazcık agresyon var diyor. Birazcık isyankarlık var diyor. Onun için isyankar olmayalım, değil mi? Başa ne geliyorsa muhakkak hak ettiğimiz için geliyordur sevgili dostlar. Kolektif olarak ülkece muazzam şekilde bir dönüşüm kokuyor. Hatırlar mısınız 2024 sonbaharında çok konuştuk. Yakinen takip edenler hatırlayacaktır.
Hele bir 7 Eylül 2025'te, 21 Eylül 2025'te tutulmalar olsun. Ondan sonra ileriki günlerde ne demek istediğimi, ne anlatmak istediğimi çok yakinen deneyimleyerek anlarız sevgili arkadaşlar. Ülkece dönüşüyoruz, dönüşüm diyor. Kolektif bilinç olarak da dönüşeceğimiz günleri bize işaret ediyor. Unutmayın, dünyevi olaylar üzerinde bu tutulmaların etkisi uzunca süreye yayılacaktır. Evet, algoritmayla savaşıyoruz. Çok çok önemli bizler için beğenileriniz sevgili arkadaşlar. Şimdi yine şöyle bir bakalım yarını konuşurken. Evet sevgili Dilek Hanımcığım, Rabbim şifa versin. Sağlıkla imtihan çok zor. Arkadaşlar bir kere balık başak aksı değil mi? Şifa da var, teslimiyet de var. Ama sağlıklarımızı çok çok önemsememiz gereken de bir dönemdeyiz. Ha, bana bir şey olmaz demeyin. Lütfen küçük küçük yaptırmanız gereken tahlilleriniz varsa yaptırın. Şelale Hanım çok daha yorulacağımızı da gösteriyor. Şok bir değişim, şok bir uyanış geliyor diyor sevgili arkadaşlar. Türkiye'nin ikizler değil mi? 12. evidir. Antisyaları da koyarsak büyük değişim ve dönüşümlerin geleceği bir dönem. Kapalı alan yangınlarına çok çok dikkat çeker böylesi bir dönem. Hastaneler, hapishaneler, rehabilitasyon merkezleri, çocuk esirgeme kurumları gibi kurumların çok daha fazlasıyla ön planda olacağı bir dönemdeyiz. Ama özellikle içine girdiğimiz bu dönem şok diyor. Evet dedik ya sevgili Şelale Hanım, hoş sürprizler olsun, nahoş sürprizler olmasın artık hayatımızda. Ama çok çok fazlasıyla bakın dünya geneline de alabilirsiniz bunu. Siyasi dramalar, birazcık mağdur edebiyatı yapan kişiler ve yöneticiler. Mağdur edebiyatı. Ben ne yapıyorsam ailenize de alın. Senin için yapıyorum. Ben ne yapıyorsam ailem için yapıyorum. Ben ne yapıyorsam ey halklarım sizler için yapıyorum. Siyasetçileri dünya genelinde de fazlasıyla göreceğimizi gösteren bir zamandayız. Eylül, Ekim sevgili arkadaşlar, siyasi krizler patronun değil, ustaların, çırakların yeni ayı sevgili arkadaşlar bu dönem aynı zamanda. Hani patron, yönetici, ego, ben dilini konuşturanların değil, içine girdiğimiz dönem emek verenlerin, emek sarf edenlerin, hak edenlerin dönümü olacak. Dönüm noktası skandallarla dolu bir dönüm noktası. Bakın çok bizim ülkemizde 2028'de dahildir. Kapatılan partiler, hatırlar mısınız bu yorumları? 2025 sonunda kapatılan 2025 sonu, 2028 arasına kapatılan partileri bize gösteriyorlar olacak sevgili arkadaşlar. İçine girdiğimiz dönem.
Evet, ne ektiyse herkesin diyor onu biçeceği bir döneme geçiyoruz diyor içine girdiğimiz dönem. Ekonomiyle ilgili yorumlarımızı çok fazlasıyla biz yaptık. Özellikle bir Venüs-Satürn arasında dikleşmeyle girdiğimiz bir Türkiye astroloji haritasında ekonomik olarak halen Ekim 2025'e kadar sıkışmaları, daralmayı, işsizliği, yerli ve milli ekonomiyi sormuştunuz. Konuşabileceğimiz gündemleri fazlasıyla işaret ediyor. Evet, bu akşamlık ben izninizi istiyorum. Mümkün olduğunca lütfen krize çekilmeyiniz. Bu hafta sonunu kontrollü geçirin. Sevgide, ilişkilerde, aile ilişkilerinde yara almamaya özen gösterin sevgili arkadaşlar. Yarın sabah yine her gün Instagram'da kısa canlı yayın açıyoruz. Instagram sayfamızda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler. Hoşça kalın.